Merhaba Koçak Hobi TV'nin sevgili izleyicileri. Sizlere bugün Adana'daki kümesimizden sesleniyoruz yine. Burada yumurtada yatan kuşlarımızı görüyorsunuz. Burada bir adet Adana'nın kendine has yerli diye tabir edilen ırkı, yerli paçalı beyazını görüyorsunuz. Burada bir tane postamız var yumurtaya yatan. Burada yerli ve çandırın Adana yerlisi ile çandır farklı bir kuşun birleşiminden meydana gelen kırma dediğimiz kuş. O da yine yumurtada yatıyor. Bu köşede hünkârımız var. Adana kuşumuz her yerde karşımıza çıkıyor. Hünkârımız yine bu da yumurtada yatıyor. Burada bir çift cücüğümüz var. Bunlar kırk kuyrukların cücükleri. Tamam, tamam. Şöyle göstereyim. Bunlar nereden baksanız bir 3 haftalık falan oldular. Tüylendiler artık. Burada çakşırlımız var. Çakşırlı erkeğimiz. Bu da yumurtada yatıyor. Burada yine bademlimiz var. Bademlimiz. Altında cücüğümüzü görüyorsunuz. Yeni çıktı. Bu sabah itibariyle çıktı cücüğümüz. Burada sepetinde, yuvasında. Burada yine farklı bir ırkımız. Bu da cücüğümüz. Diyarbakır kuşu, Diyarbakır cinsi. Bu taklacımız. En başta göstermiş olduğum. Burası da yemlenme alanı. Kuşlarımızın biraz önce göstermiş olduğumuz yuvalardan çıkarak burada toprak zeminde sulukları, yemliği, banyo kapları. Burada kırk kuyruğumuz var. Yine hünkârimiz var, çakşırlımız var.